HerkulNagme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Kullun nasi hatta'un ve hayrul hatta'in ettevvabun buyuruyor söz sultanı Resul-i Zişan aleyhi elf elf selatin ve selam. Herkes hata eder. Hatta diyor hem de. Çok hataya karşı adeta çok açıktır. Hata genlerinde vardır. Allah koymuştur. Dolayısıyla ona karşı korunma sistemi de ona talim etmiştir. Hatalara düşmeden korkar, o mevzuda ciddi bir kıvam sergilerse, her tavrıyla, her davranışıyla, her mukavemetiyle ona karşı bir adım daha yaklaşmış olur. Adım değil, bir mil daha yaklaşmış olur. Birkaç kilometre daha yaklaşmış olur. O bize bizden yakındır. Onu bir daha tekrar edelim. Bu kendi uzaklığımızı aşma adına bir yakınlıktır. Uzaklık bize ait. Yoksa o bize bizden yakındır, görünmezsin hicap nedir diyor hak dostu. İnsan tabiatında hata olduğundan küllün nas hattaun. İnsan her zaman tevbe ile ondan arınmaya bakmalıdır. Onun için buyuruyor ki ve hayrul hattain. Burada bir de aynı zamanda reca vurgusu var. Demek hata edenlerin de hayırları var yani. Hata edeni, yanlış yapanı hemen kaldırat yok Allah kanunlarında, Allah kurallarında, Allah ahlakında. O hata edenlerin de hata eder. Bir eder, iki eder, üç eder. Tevbe mevzuunda var ya adam, 99 tane adam öldürmüş. Ama sağlam bir adım atmış bir yere, tam atmış, kararlı atmış. Kifl gibi dönmüş böyle. Allah Celle Celaluhu onu cennetiyle, firdevsiyle sevindirmiş. İşte öyle bir reca, bir ümit kapısı da aralıyor. Hata ettik. Ne başkaları sizi böyle yıkılmışlığa mahkum etmeli, ne de siz kendinizi tamamen yıkılmış gibi görmelisiniz. Silkinip kalkmalı, hemen doğrulmalı. Tevbe-i nasuh ile bir kere daha, bir daha işlememesine azmü cezmü kasteyledim demelisiniz. Onun için Hazreti Ruhu Seyyidül Enam ve hayrul hattâin ettevvabun.
Nasıl hatta insanlar mübalağa kipiyle ifade ediliyor. Hataya çok açıklar, çok hata zaafları var. Bedenine takılır, hata zaafına düşer. Şehvani hislerine takılır, hata zaafına düşer. Birini tenkite kendini salar, dil hatasına düşer. Gözünü yerinde kullanmaz, yanlış görür, yanlış değerlendirir, göz hatasına düşer. Kulak kabartmaması gerekli olan şeylere kulak kabartır, onları kendine göre değerlendirir, kulak hatasına düşer. Adım atar, ayak hatasına düşer, el uzatır, el hatasına düşer. Fiili bazı şeyleri realize eder, icra eder, hataya düşer. İşte böyle hatta. Ve aynı zamanda hataya karşı da diğer tarafta tevvab diyor, taib değil diyor. Tevvab diyor. Orada da yine mübalağa kipi var. Fevkalade tevbe etmeli yani sürekli. İnsanlığın iftihar tablosu bir yönüyle şöyle desek sezadır. Hatadan müberra, münezzeh, mübeccel, mukaddes bir varlık. Bazen bir mecliste belki 70 defa, hatta bir rivayette 100 defa Subhaneke Allahümme inni estağfiruke li zenbi ve es'eluke rahmetek buyuruyordu. 70 defa istiğfar ediyordu bazen bir mecliste. Onun yorumu farklı. Bazıları demişler ki o sürekli terakkide olduğundan bir önceki basamağa bakarak bir yukarı basamak itibariyle orada durdum ona estağfirullah. Esas yerim burasıymış. Ertesi gün o gösterdiği kıvamla, o fevkalade kıvamla bir kat daha yükseliyor Allah'a karşı. Haşa onun uzaklığı yok. Fakat her neyse rehberliğinin gereğini yerine yapıyor. Böyle yapın diyor. Böyle yapın deme adına. Ufku bir kat daha açılıyor, bir kat daha açılıyor, bir kat daha açılıyor. Hep geriye bakarak hali hazırdaki durumu itibariyle ona estağfurullah diyor. Bir diğer yanı da bunun o mukarrebinin hasenatül ebrar, seyyiatül mukarrebin. Mukarrebin. Hatta onun için sadece mukarreb demek doğru değil. Akrabul mukarrebin. Yakınların en yakını. O yakınlığın kendine göre hususiyetleri vardır. Hakikatin kapısının önünde olan kendine göre bir anlayışı, bir sistemi, bir yaşayışı vardır. Ve ona göre de mükellefiyetleri vardır. Ona göre de hatalarına göre kendisine bir kısım sorular teveccüh edebilir. Niye yaptın denebilir. Koridorda duranın ona göre sorumlulukları, mesuliyetleri vardır. Bekleme salonunda duranın ona göre biraz daha ileride sorumlulukları vardır. Harem odasına alınanların çok ağır sorumluluğu vardır. Sürekli maiyet soluklayan insanlar, ben şu dakikada neden acaba ondan bir an böyle gafil oldum? Kalbimin atışlarında, ritimlerinde, onu her atışında neden onu duymadım? La ilahe illallah derken onu duymadım. Bilemeyiz. Daha ötesinde ne var? Ufkum vermediğinden dolayı bir şey söyleyemem.
Bir de bundan dolayı o estağfirullah, subhanekallahumma estağfirüke zembi ve eselüke rahmetek der. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde böyle buyurduğu gibi bir de şöyle meseleye vüzuh getirir. Hatanın insanın genlerinde olmasına vurguda bulunarak. Adem hata etti, evlatları da hata etti. Adem unuttu, evlatları da unuttu. İnsanoğlu da hata eder, insanoğlu da unutur. Bunları hiç hatırdan çıkarmamak lazım. Herkes hata eder. Ve herkes unutmaması gerekli olan bazı şeyleri unutur, hiç farkına varmadan. Unutarak orucunu yiyebilir. Siz o meseleyi farklı alanlara götürebilirsiniz. Unutarak namazda ne nisyanlar yaşar. Öyle nisyanlar yaşar ki sehvi secdeler onun hakkından gelemez. Öyle nisyanlar yaşar. Unutur, Fatiha'yı okur, ne okuduğunun farkında değildir. Rükûa gider, kimin karşısında iki büklüm olduğunun farkında değildir. Onun karşısında eğilmeyen insan, insana eğilmeyen insan, meleklere bile eğilmeyen insan, onun karşısında başını yere koymuş. Bu onun ululuğunu, azam olduğunu ilan demek. Kendinin de küçüklüğünü vurgulama demektir. Bu onun Allah'a en yakın olduğu an demektir. Akrabu ma yekunul abdu min rabbi fehuve sacid. Kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır. Fakat secdeye de başını koyur, meselenin farkında değildir. Kimin karşısında nereye başını koymuş, ne diye koymuş, ne demesi lazım orada onun farkında değildir. Böylece nisyan adeta böyle kılcallarımıza kadar sirayet eder. Fakat bunlardan dolayı Allah Celle Celaluhu bizi kaldırıp atmıyor. Ne hatasından dolayı, ne nisyanından dolayı, ne bir mevzudaki yanılmasından dolayı insanları kaldırıp atmayalım. Yanımızda kimse kalmaz, çevremizde kimse kalmaz. Takdi etmem. Yakın tarih itibariyle, içinde bulunduğumuz dönem itibariyle çok küçük hatalar öyle dinlendiriliyor, insanlar öyle takdi ediliyor ki eski ifadesiyle. Öyle suçlanıyor insanlar. Adeta böyle yeryüzünde yaşamaya hakları yok gibi. O onu suçluyor, o da onu suçluyor. Bir münasebetle geçtiği veya çok münasebetle geçtiği gibi taarruzen, tesakuten çok kıymetli şeyler bile orada heba olup gidiyor. Siz her şeye itiraz ettiğinden, hep karşı tarafı hatalı gördüğünüzden dolayı çok güzel şeyleriniz var. Onları onlara kabul ettirme adına müsait bir zemin oluşturma mümkünken siz o zemini olmazlarla dolduruyorsunuz. Negatif şeylerle dolduruyorsunuz. Dolayısıyla ağzınızdan dökülen lalü güherler bile hüsnü kabul görmüyor. Sen elin alemin elindekine bakır, Veya işte ne? Kurşun nazarıyla bakıyorsun. Sonra sen kalkıp onlara altın ve gümüş, zebercet, yakut sunuyorsun. Onların elindekine öyle baktığından dolayı aslında kendi elindekilerinin kıymetini tenzil ediyorsun. Onlara karşı alakayı öldürüyorsun. Oysa ki onlara karşı alaka uyarmanın, onları peylemenin, onlara pazar bulmanın yolu bir yönüyle ticaretten anlayanlar, o şeyin, metaın bir yönüyle propagandasını yapma, onu sevimli gösterme, o ortamı sevimli hale getirme, karşı tarafta talep arzusunu tetikleme, evet verin ben buna hazırım deme duygusunu tetikleme. Asıl olan budur. Ama takdiyeye gittiğiniz zaman vahiy semavi bile olsa onu insanlara kabul ettiremezsiniz. Hatta öyle bir takdiye atmosferi içinde, başkalarının hatalı görme atmosferi içinde Hazreti Cibril Emin Allah'tan getirdim diye vahiy getirse ona karşı bile tepki olur, reaksiyon olur. Bu yol peygamberlerin yolu değildir. Bu evliyanın, asfiyanın, ebrarın, mukarrebin yolu değildir. Onların yolu atmosferi yumuşak tutma, kendi değerlerine karşı müsait bir atmosfer oluşturma. Takdim edecekleri, sunacakları emtiaya karşı karşı tarafta arzu uyarma, istek uyarma. Ortaya koyacakları o kıymetli emtia, semavi emtia diyeyim ben ona, ilahi emtia diyeyim ona ben, nübüvvet edalı emtia diyeyim ona. O emtiaya karşı bir yönüyle karşı tarafta nefret uyarmış olurlar. Dolayısıyla da bakın iyi şeyi sunarken günaha girmiş olurlar. Ben Müslümanım, her şeyi doğru görüyorum ama karşı tarafta nefret uyarıyorsam kendi değerlerime karşı nefret uyarmış olurum. Şahsımızla beraber bizim sunmaya çalıştığımız değerlere karşı nefret uyarmış oluruz. Aynı zamanda insanların bir de yanılma yanları vardır. O yanılmalarından dolayı da karalarız insanları. Hadis-i şerif demiyor mu? El müminu girrun kerimun vel münafiku hibbun leimun. Mümin aldanan bir seven insandır. Sever herkese, herkese sinesini açar. Hüsnü zannın güdümünde gider. Hüsnü zannın güdümünde gittiğinden dolayı da olmayacak yerlerde bile hüsnü zannedebilir. Dolayısıyla aldanabilir. Hazreti Pir bu meseleyi kendi üslubuyla ifade ederken der ki, biz ki müminiz, aldanırız fakat aldatmayız. İnsanlığın tavrultusu buyurur ki, aldatan bizden değildir. Takiyeci bizden değildirdir.
Mümin aldanabilir. Vel münafiku hibbun leimun. Ona gelince o sürekli ayak oyunu oynayan bir insandır. Ve aynı zamanda leyim, aşağılık bir mahluktur. Aşağılık ayak oyunuyla hayatını sürdüren birisidir diyor münafık için. Şimdi mümin olma itibariyle insanlar aldanabilirler, yanılabilirler. Mesela akla geldiği için diyeyim ben. Yanı başımızdaki bir Müslüman devletin başında yine Müslümanlık adına hareket eden, İslami değerlere bağlılık içinde ve günümüzün kriterleri arasında çok önem verdikleri demokratik bir anlayışla ve demokratik kurallara bağlı olarak seçime gidiyor, iktidar oluyor, üzerinden bir sene geçmiyor. Bir senede, özür dilerim halk ifadesiyle söyleyeceğim, insan ağzım burnum diyemez. Bir sene sonra hemen böyle o insanı tam test ettik, hakikaten bu makamın insanı değildi, onu bertaraf etmemiz lazım gibi mülahazalar, bunlar çok yanlış mülahazalar, çok insafsızca mülahazalardır. Bir senede insan bir şey ifade edemez. Bir senede insan çıraklığı aşamaz. Siz bir senede böyle çıraklığı aşmış, kalfa olmuş insan gördünüz mü hiç? Bu devlet işi, kocaman bir devlet işi. Hiç o işi yapmamışsanız, vekil olmamışsınız, bakan olmamışsınız, birdenbire işin başına gelmişsiniz ve birilerine göre, gerçekten hata mı değil mi? Birilerine göre hemen hata saydıkları izafi hata veya indi hata veya onlara göre hata, o hatalardan dolayı seni alaşağı ediyoruz. Şimdi bu bir mesele, meselenin bir yanı. Bu onlara ait bir mesavi. Onlar onun hesabını Allah'a verirler. Ve aynı zamanda maşeri vicdana karşı da verirler onun hesabını. Ve aynı zamanda onu gelecek zaman nesiller, gelecek nesli atiye karşı da onun hesabını verirler. Tarih sayfalarında, satırlarında, paragraflarında o mesaviyi taşır, onlara kadar ulaştırır ve onlar ellerini kaldırır. Yazıklar olsun size derler. Yazıklar olsun 27 Mayıs'a, yazıklar olsun 12 Mart'a, yazıklar olsun 12 Eylül'e ve yazıklar olsun işte orada olan o işe falan derler yani. Böyle oldu. İyi olmadı yani. Demokrasi bir kere daha bir darbe yedi, bir kere daha bir darbe yedi. O da bir darbedir. Bir darbe yedi. Şimdi bu meselenin bir yanı, bu onlara ait yanı. Bir de beri tarafta efendim hani Mürsi diyorlar. Mürsi irsa etmiş yani, demir almış, bir yerde gelmiş limana otağını kurmuş demektir. Hadi Muhammed Mürsi o demek. Ersaha. Yeselûneke anis-saate eyyâne mürsaha. Mürsi de oradan geliyor. Birileri efendim düşünemedi. Bak öyle bir adamı oraya getirdi ki efendim öyle bir adamı işte Anayasa Mahkemesi'nin başına getirdi ki filan demek suretiyle bir de hem kendi hesaplarına hem de içinde bulundukları heyet hesabına musibeti ikileştirme adına atfı cürümde bulunma. Hukuk sisteminde atfı cürüm önemli bir husustur.
Böyle toptan derleyip toplayıp insanları götürdüklerinde birbirlerini suçlamak suretiyle o işten sıyrılmaya bakarlar. Başımızdan birkaç defa geçtiği için arkadaşlarımız tarafından bile, onlar tarafından bile bu atfı cürmün ortaya konulduğuna çok şahit olduk. Efendim ben yapmamıştım da bu adam geldi de bu adam bana tesir etti de bu adam aldı beni böyle sürükledi de falan demek suretiyle kendileri o işin içinden sıyrılma adına. Bu da bir atfı cürümdür. Hazreti Pir'in bu mevzudaki ifadesi de bir suçluya karşı o meseleyi değerlendirme mevzu musibeti ikileştirme demektir. Neden böyle oldu? Niye böyle oldu? Olmaması lazımdı. Neden bunlar filan onun başına geldi? Düşünseydi, etseydi bunu. Bir başkası da kalkar der ki dünyada istihbarat vardı. Onun da istihbaratı vardı bu mevzuda. Bu adam şöyle bağışlayın. Mazur görür müsünüz? Hinoğlu Hindi filan deseler de ona. Bunu Suriye'deki istihbarat da diyebilirdi. Mısır'daki istihbarat da diyebilirdi. Efendim Pentagon'daki istihbarat da diyebilirdi. Türkiye'de diyeyim mi? Diyebilirdi bunlar. Diyebilirlerdi ki varsa sizin dünyayı dinleme adına şayet siz sistemlerinizi kurmuşsanız burada, bütün dünyayı dinliyorsanız, bu adamı tanımamışsanız şayet kendi kendinize veyletmeniz lazım. Öbürünü tanımamışsanız, biri bilmem Pers irtibatlı olur onu tanımamışsanız, bu adamı baştan ikaz etmemişseniz, efendi bu hazreti getirme buraya, başına dert olur bu senin dememişseniz, daha sonra onu suçlamaya hakkınız yoktur sizin. Bilemez. Çünkü mümin sever, hüsnü zanneder fakat aldanabilir. Mümin aldanabilir. Biz ki Müslümanız aldanırız. Çent defa aldanmışızdır. Çent defa. Yanınıza almışsınızdır. Kardeşim demişsinizdir. 20 sene, 30 sene, 40 sene kardeşim demiş, bağrınıza basmışsınızdır. Fakat bir gün hiç beklenmedik bir yerde meğer kendi dünyasını örgülüyormuş dantelasında. Sırtınızdan hançer yediğiniz zaman acıyla inlersiniz. Tuğ döner bakarsınız bir de oymuş meğer. Müminiz yani. Hüsnü zannımızın altında kalabiliriz. Hüsnü zan akıntısına kapılabiliriz, gidebiliriz. Bunu görenler haber vermeli. Sezenler haber vermeli bu mevzuda. Bilebilen servisler bu mevzuda haber vermeli, ikaz etmeli. O insanların yanılmalarına meydan vermemeliler. Bazen o türlü yanılmalar olumsuz, negatif bir mabeyni hümayun teşekkülüyle esasen olur, oluşur. Bir menfaat çetesi birinin etrafını sarar, ona sahip çıkmaları, onu tutmaları, onu desteklemeleri sadece kendi çıkarlarına bağlıdır onların. Öyle gülerler onun yüzüne, onu öyle takdir ederler, öyle alkışlarlar. Eşin yok, menendin yok senin. Kâkülü gülberlerinin tek teline acem mülkü fedadır derler. O da bunları böyle candan muhip, Seven insanlar, dostlar, taraftarlar zanneder. Ve dolayısıyla ona ulaşma çok zorlaşır. O kendi kendini tecrid etmiştir. İşte bu çıkar ve menfaat grubuyla kendi kendini tecrid etmiştir. Onların iyi dediğine iyidir, kötü dediğine kötüdür. Yol verilmesine müsaade ettiklerine yol verir. Vermek istemediklerine de yol vermez. Ve böylece yalnızlaşmış olur o. Vaka etrafında bir cemaat vardır. Efendim bir şairin sözü tam hatırlayabilsem. Evet. Nasıl derse yani şu mahalde bir söz söyler, o kalabalık içinde ben yalnızım der. Bu sessizlikte sessizlikten sarhoşum bir mısraı da odur. Sessizlikten sarhoşum der. Kalabalık içinde yalnızdır. Etrafında bir sürü insan vardır ama fakat o yalnızdır. Onlar bağışlayın kendi türkülerini çalar çığırlar. Ona da onu duyururlar. Fakat o hakikattan, mahiyetü nefsül emriyesinden, işin arka planından haberi yoktur. O Hazret de böyle aldanmış olabilir yani. Onun ikaz edilmesi lazımdı. Daha evvel saydığım durumlarda işin başında olan insanların da ikaz edilmesi lazımdı. O servisler onları ikaz etmeleri lazımdı. Fitne baştan önlenmesi lazımdı. Fecri kazibinde tepesine binilmeliydi. Onun fecri sadıkı da var mı yok mu bilemem. Onun zuhur etmesine meydan verilmemeliydi. Bunun gibi bir de böyle hata etmiş Müslümanları suçlamaya gitmemeli. Belki demeli ki yani Cenab-ı Hak yanıldılarsa mağfiret buyursun ve onları mahcup etmesin, ehli imandır onlar. Cenab-ı Hak yeniden bir kere de o imkanları elde ederlerse inşallah bir daha öyle yanılma durumuna düşürmesin demek lazım gelir bize. İnsafsızlığa girmemeli burada. Bu da ayrı bir mesele. Yani bir hata var. Bir de o mevzuda hüsnü zannetme, yanılmalar mevzunda insanları suçlama gibi. Aklı ermiyor, bilemiyordu bunlar falan. Bir de bütün bunları derken aynı zamanda o meseleyi tamim etme, bulundukları yerde de bir yönüyle onun için bir zemin hazırlama, o duyguyu aynı zamanda zaten duyguları feveranda olan o insanlara aşılamaya çalışma, orada olduğuna göre burada da olabilir bu. Dolayısıyla da şöyle böyle bahar dedik. Hani belki arka planını göremedik bunun. Bu bahar bazı yerlerde hazan rüzgarları esmeye başladı. Her yerde de biz bu hazan rüzgarlarını estirelim, gelin şu baharın hakkından gelelim mülahazasıyla bazıları şom ağızlar Bu meseleyi farklı şekilde değerlendirebilirler. Çok temkinli olmalı, insana karşı saygılı olmalı, mümine karşı saygılı olmalı, vatandaşına karşı saygılı olmalı. Onların iffetini, ismetini, izzetini kendi iffetimiz, izzetimiz, ismetimiz gibi korumaya çalışmalıyız. Müminlik odur. Zira mümin yeryüzünde emniyet ve güvenin teminatçısıdır. Müminin manası aynı zamanda emniyet ve güven manasına da gelir. Mümin Allah'ın mümin ismine dayanır. Kendisi o mümin ismini inanmak suretiyle, İslamiyet'i yaşamak suretiyle temsil eder. Aynı zamanda yeryüzünde emniyet ve güveni zirvede temsil etmek suretiyle de yine kendisine mümin dedirtir. Mümin Allah, mümin Allah'a inanan insan, mümin yeryüzünde emniyet ve güveni temin eden insan demektir. Müminin vazifesi bu olduğuna göre bence o mevzuda daha titiz, daha hassas, daha dikkatli hareket etmeli. Hemen olmadık şeylerle ihtilaflara, iftiraklara sebebiyet vermemeliyiz. Evet, Ramazan-ı Şerif giriyor, onu diyeyim ben. Ramazan-ı Şerif oruç tutma, yani bir yönüyle sahurda yemek yeme, ondan sonra akşama kadar, iftar vaktine kadar bekleme, ağzımızı bağlama. Buna orucun zahirisi, nazarisi, taklidisi denir orucun. O meseleyi ibadet-ü taatla süsleme, onun amelisi olur. Kalbi ve ruhi hayatımız bütün davranışlarımıza mal ederek onu ortaya koyma, kimseye bir şey dememe, olumsuz şeylere kulak kabartmama, kötü şeyleri görmezlikten gelme, bütün uzuvlarımızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesiyle oruç tutturma, ele ayağa, göze kulağa, dile dudağa, kalbe, bütün hissiyata oruç tutturma. Bu Ramazan-ı Şerif'te böyle surlar oluşturmak suretiyle bütün olumsuzluklara karşı, bence olumsuzluk tsunamilerine karşı surlar oluşturmak suretiyle bir ay bu temrinatı yaparsak Ramazan çıktıktan sonra da inşallah üzerimizde kalır o. Şöyle bir ay Ramazan-ı Şerif'te oruca niyet ettiğimiz gibi kimseye de bir şey dememeye niyet edelim. Kimsenin olumsuz tarafını görmemeye niyet edelim. Kimsenin olumsuz yanlarına kulak kabartmamaya niyet edelim. Yani gıybet etmemeye niyet edelim. Gıybeti dinlememeye niyet edelim.
İftira etmeyelim. İftira edene de kulak, iftira edenlerin iftiralarına da kulak kapayalım. Bütün uzuvlarımızı oruç tutturalım. Zannediyorum bunca temrinat, yani 30 günlük bir rehabilitasyon bu. Ramazan'dan sonra da mevcudiyetin üzerimize devam ettirir. Biraz dişimizi sıkar, vahdeti ruhiyenin devam ve temadisi adına bir adım atmış oluruz Allah'ın izni inayetiyle. Başınızı ağrıttım, hakkınızı helal edin. Ramazan münasebetiyle sohbet yapmıyoruz. Ben ve noktayı koyuyorum. Şimdi böyle nokta korken baltayı taşa vurduk, gönülleri kırdık, sizleri incittikse Ramazan'a girerken hakkınızı helal etmenizi, beni mazur görmenizi, Allah'ın da beni affetmesini dilerim. Allahümme inayeteke, Allahümme riayeteke, Allahümme kinayeteke, kilaeteke, Allahümme nusreteke, Allahümme vikayeteke, Allahümme teveccüheke, Allahümme nefahatike fi kulli enhayil alem ve fi kulli nevahil hayat. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.